Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma, mutfağıma, evime. Fatma Hanım e, çorba yapımıyla karşınızda. Şöyle güzel bir e, sebze çorbası yapayım dedim. Hem soğuk hava. Şimdi çorba için malzemem ne var? Bir tane e, pırasa doğradım. Pırasa da katacağım ben sebze içine. Bir tane kapya biber doğradım. İki tane charleston biber doğradım. Şu doğradığımda e, patlıcan soydum bunu güzelce. Ee, yarısını da daha doğruyorum, devam ediyorum. Bir tane daha havuç kullanacağım. Şöyle bir tane de kabak kullanacağım. Ee, şöyle yarım e, mor soğan kullanacağım. Ee, üç tane de şöyle cin biberi, acı biber, bir diş de sarımsak, e, patates vesaire bir şey koymayacağım. Sadece un kullanacağım birazcık. Şimdi e, sebzelerimi doğramaya e, devam edeyim ben. E, yapım aşamasına geçince tekrar görüşürüz. Tenceremi ocağıma aldım. İçine de e, birazcık sıvı yağ döktüm, bir e, çay bardağına yakın. Soğanı da doğradım. Sarımsağı da doğradım güzelce. Şimdi soğanla sarımsağı birazcık kavuralım. Ondan sonra sıra diğer sebzelerime gelecek. Şu şekil. Bol sebzeli yapacağım. Patates kullanmayacağım ben. Tabii ki e, sebzelerin hepsini kullanmayabilirim. Hepsini pişireceğim. Birazcık ayıracağım ben bunu. Fazla gelebilir. Şimdi havucumu ekleyelim. Bunları sırayla kavuracağım. Çünkü e, kabakla patlıcanı dökersem onlar çabuk piştiği için ilk önce soğandan sonra havucu koyalım. Güzelce havuçla sotelensin. Yine tabii ki her daim söylediğim gibi soğanla havucu kavururken çok az tuz koyuyorum. Yine yine aynı şekilde sebzeler daha çabuk pişer, daha çabuk e, şey olur. Lezzetli de olur. Yine aynı şekilde yaptım. Sıra bibere geldi. Charleston biberle kapya biberi. Onu da koydum. Bu da birazcık kavrulsun. Pırasayı da dökelim. En sonunda patlıcanı kabağa dökeceğim. Ekleyeceğim yani. Kabakla patlıcanı da ekleyelim. Bütün malzemeleri buluşturdum.
Şöyle iki tane cin biberi vardı acı. Onlardan da koyalım çünkü bu kış, kış çorbası. Şöyle yapmak istedim. Normalde evde kimse fazla yemiyor ama yapacağım, yiyecekler. Sebzeleri e, tencereme hepsini aktardım, buluşturdum. Güzelce kavrulsun. Sebzelerim güzelce kavruldu. Ben bundan şimdi birazcık ayıracağım, alacağım. Çünkü bu sebze fazla gelir bize. Bir çorbalık ayırdım, şu kadar. Bunu soğutacağım. Kapatacağım ağzını, buzluğa atacağım. Çorba yaptığım zaman çıkarırım. Hemen hazır pişmiş sebze. Şimdi sebzem kavruldu. Şöyle çekelim size. İçine şimdi un koyacağım. Unla da güzelce kavuracağım. dört yemek kaşığı un koydum. Bunu da güzelce kavuralım. Sebzelerle birlikte kavrulsun. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Buna soğuk su ekleyeceğim. Çünkü sıcak su eklersem un koyduğum için topak topak olur. Soğuk su koyacağım. Şöyle bir tane de e, kendim kaynatıp da dolapta dondurduğum et suyu var. Bir tane et suyu koyacağım. Altında birazcık hızlandıralım.
Birazcık da tuz ekleyelim. Tuzu çok koymayacağım. Çünkü ben soğan kavururken tuz koymuştum. Başka bir şey koymayacağım sebze çorbasına. E, süt, krema vesaire bir şey koymuyorum ben. Çünkü onlar koyarsan e, çorbanın tadını değiştirir. Sade sebze olsun. Çorbam pişmeye başladı. Şimdi içine şöyle bir tutam e, nane topladım bahçemde. Nane doğrayacağım. Kuru nane kullanmayacağım. Taze nane kullandım. Şimdi az da bir maydanoz koyalım. Yine maydanozumu dolaptan çıkarttım. Şu kadar yeterli maydanozda. Şöyle maydanozu çok alıp poşetliyorum. Yıkayıp kurulayıp poşetleyip dolaba atıyorum. Kullandıkça çıkartıyorum. Çorbamı pişirdim. Güzelce. Kıvamı da çok güzel oldu. Dediğim gibi içine süt, krema vesaire bir şey koymadım. Sade et suyu koydum. Kendim yaptım et suyunu. Kıvamı da çok güzel olmuş. Tabağıma da aldım. Çorba kaseme. İçinde sebzeleri e, gözükmesi lazım. Blender'dan geçirmem ben. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kış çorbası. Denersiniz. Denerseniz de yorum yaparsınız. Bu şekilde denemenizi de tavsiye ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.